Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün kiremit rengi bir yazmamız var. Bunun kenarına kolay yapılan bir model olacak ama gösterişi gayet güzel duruyor. Ben çok beğeniyorum. Ee, bunu yapacağız inşallah. Tek seferde gidiyor modelimiz ve tek renk kullanacağız. Onun için de e, böyle bir tane renkle yapmak istediğiniz tek renk bir yazmanız da varsa bu modeli beğenebilirsiniz. Şimdi yazmam Reyhan İpek. Zaten Reyhan İpek'in ben böyle e, poşetlerini de saklıyorum. Numarasını almak isteyen arkadaşlar olursa diye. Burada rengim açık çıkıyor hanımlar. Gerçekten tam bir kiremit rengi bu. Ee, öyle düşünün yani. Şöyle ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım olursa numarası bu şekilde, ekran görüntünüzü alabilirsiniz buradan. Ve burada yazmamla çok uyumlu bu renk. Gerçekten yani benim bulabildiğim en uyumlu renk bu olmuştu. Bu da Altın Başak yedi yüz kırk sekiz bunun numarası. Bunu da gene şöyle şuradan açıp tam göstereyim. Ekran görüntüsü almak isteyenler olursa bunu da hemen ekran görüntüsünü alsın. Altın Başak yedi yüz kırk sekiz. Dökümlü güzel bir yazma. Tek renk yazmaların içerisinde de gene ya reyanla ya da e, cenkle yapıyorum hanımlar. Ama Reyhan'ın, Reyhan İpek'in e, dökümü birazcık daha yumuşak bakın. Şöyle oldukça yumuşak bir yazma. Şimdi hemen taban zürafalarımı da hazırlayayım. Modelimizin yapımına başlayalım. Evet, taban zürafalarımı bakın bu şekilde hazırladım. Orta büyüklükte, çok büyük de olmayacak, çok küçük de olmayacak bu modelimiz için. Buradan hemen başlayalım. İpimizi esnetmeyi unutmuyoruz. En başta mutlaka ipimi esnetiyorum. Bir tane zürafa şöyle geliyorum. Buna geri dönüyorum. Şimdi buraya üç tane pırpır yapacağım. Şöyle üç tane pırpırımı yaptım. Şu en son yapmış olduğum pırpırdan geçerek yukarıya doğru alacağım düğümümü.
Şimdi buranın içerisine de üç tane pırpır yapacağız. üç tane pırpır yaptım buraya. Şimdi şuradaki pırpırıma geliyorum. Sondaki pırpırıma ipimi buradan bunların üzerinden atlatıyorum. Şimdi bunların içerisine ikişer tane pırpır yapacağım. Her bir e, pırpırın içerisine iki tane yapacağım. Yani burada toplamda altı tane pırpırım olacak. iki. Şu yandakine geçerken şöyle geçebiliriz. Sık iğne ile yandakine geçtim. Tekrar devam ediyorum. Bunun içerisine de yine iki tane pırpır ve bir yandakine yine sık iğne ile geçiyorum. Buraya da iki tane pırpır. Boyutunu ayarladıktan sonra düğümü sıkılaştırıyorum. Şimdi buradan bir, iki, üç, dördüncüye şu aşağıya doğru alıyorum düğümümü. Buradan itibaren sayıyorum bunu ben. bir, iki, üç. Bu üçüncüye geri dönüyorum.
Gene buradan üç tane pırpırla başlayacağım. Sıralı oya ya bu. Tek seferde giden. Aynı işlemleri tekrar edeceğim yani. Şöyle sondakinden yukarıya doğru alıyorum düğümümü. Buraya da gene bunun içerisine de gene üç tane. Şimdi buradayken ipimi atlatıyorum üzerinden. Şunların hepsini tutuyorum, şu üç taneyi. İpimi bu şekilde atlatıyorum. Şimdi buranın içerisine ikişer tane yapacağım. Her bir pırpırın içerisine ikişer tane pırpır yapacağım. Yandakine geçerken gene sık iğne ile sık iğne ayarında geçtim. Tek renk bütün yazmalarınızı yapabilirsiniz hanımlar. Hepsine de çok güzel olacaktır. Evet, şimdi buradan tekrar sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye geldiğim zaman düğümümü aşağıya doğru alıyorum. İki tane ilerleyeceğim. Üçüncüye geri döneceğim. Buralara aralıklarını eğer genişletmek isterseniz şimdi burada yaptığım zürafayı açabilirsiniz ama gerek yok gibi. Çünkü birbirlerine kesinlikle bitişmiyorlar ya.
Şimdi buna geri döneceğim hanımlar. Ben buradan sonrasını devam edeyim. Başka yapacağım bir şey yok. Bu şekilde gidiyor model. İp eklemesi yapacağınız zaman da bu geri dönüş noktasında mesela şu ileriden ipiniz biterse, yani şu ileriden kesip bunu bu tarafa alıp bu noktalarda ip eklemesi yaparsanız gene hiç belli olmayacaktır. Ben bir hazırlayayım. Ee, çok hafif bir şekilde de ütüsünü yapayım. Ondan sonra yazmanın içerisindeki duruşuna birlikte bakalım. Evet hanımlar. Bütün hepsini tamamladım. Çok zarif bir model. Eğer tek renk yapımı yapmayı düşünüyorsanız, e, tek renk yazma ya da tek seferde giden bir model yapmayı istiyorsanız bence çok güzel bir model. Yeni başlayan arkadaşlarıma da tavsiye ederim bu modeli. Artırması, eksiltmesi yok. Sık iğnesi de yok. Böyle sizi sıkmayacak, bunaltmayacak bir model hanımlar. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım için tutayım. Aralarını ben olsaydım hiç değiştirmezdim. İki tane boşluk bırakıp üçüncüye geri dönmek gayet ideal. Çünkü zor bir model değil. Aralarını daha da açarsanız çok basitleştirmiş olabiliriz. Ama bu şekilde gayet zarif bir görüntüsü var. Daha sık da yapmazdım ben. Daha seyretmezdim de, yani bu şekilde devam ederdim. Bir de şöyle sağdan sola giden arkadaşlarım için tutayım. Bu da yazmamın arka tarafı. Gene her iki tarafı da kullanılabilecek olan bir model. Ben çok çok severek yaptım hanımlar. Çok da beğendim. Yani sonucundan da çok memnun kaldım. Ee, dediğim gibi hiç insanı yormayan, severek yapabileceğiniz modellerden bir tanesi. Kaydetmeyi unutmayın videoyu. Daha sonra kolay ulaşabilmek için yapmayı düşünen arkadaşlar. Yazmamız zaten düz bir yazmaydı. Yani burada rengi o kadar e, değişik çıkıyor ki anlatamam. Bu normalde yazmam kiremit rengi hanımlar. Yani siz öyle düşünün. E, ipim de birebir uyumlu. Kiremit rengi çok da güzel duruyor ama maalesef e, kamerada görüntüsünü tam olarak veremiyorum size. Tam olarak yansıtamıyorum. Profesyonel bir kamera değil, e, telefonumla çekim yapıyorum. Onun için de renkleri falan tam böyle yansıtamıyorum yani.
Keşke böyle elinize alıp e, bakabilseydiniz. Bunları tek tek inceleme imkanınız olabilseydi. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.